Narsist insanlarla başa çıkmanın iki prensibi nedir? Narsistler her yerde. İlişkilerinde, işinde, politikada bu insanlar her şeyin en doğrusunu biliyor, hiçbir eleştiriyi kabul etmiyorlar, kendileri her şeyi eleştirebiliyorlar, her şeyin en doğrusunu kendileri biliyorlar, çok kontrolcüler, her şey onların istediği gibi olsun, onların istediği gibi olmayan şeyler hani doğru değildir, mantıklı değildir şeklinde yaklaşıyorlar. Seninle bir güç savaşı içine giriyorlar ve her seferinde de bir şekilde sıyrılmayı başarıyorlar ve bir adım önde oluyorlar her zaman ve bu çok sinir bozucu bir şey. Bu insanlarla o yüzden başa çıkmak, onlara gününü göstermek istiyorsun değil mi? Belki de bu yüzden de buradasın şu anda. Bu konuda benden belli taktikler bekliyorsun. Ama ben daha farklı bir perspektifle yaklaşacağım buraya. Çünkü bu beklentide bir sorun var açıkçası. Bilmiyorum ne kadar farkındasın ama açıkçası gördüğüm kadarıyla YouTube'da ve benzeri yerlerde işte konuyla ilgili tavsiyeler veren kişiler, hatta uzmanların, yani kendi alanımdan uzmanların pek de farkında olmadığını gözlemlediğim bir durum var. Bu başa çıkmak konusu, yani bu kelime aslında ne kadar öfke dolu bir kelime, farkında mısın? Yani narsist insanlarla başa çıkmak. Yani onları bir nevi aslında düşmanlaştırıyorsun. Sanki onlar senin düşmanınmış ve kendini cephede savunman gerekiyormuş gibi. Halbuki bu kişiler eşin, dostun, annen, baban, arkadaşların, hani işverenin olabilir. Bu meseleyi böyle bir savaş haline getirmenin, yani bu perspektifle bakmanın aslında büyük bir problem olduğunu düşünüyorum. Belki beni naif buluyorsun böyle düşündüğüm için ve saçmaladığımı düşünüyorsun ama hem mesleki yaşamımdan, yani deneyimli bir terapist olarak bunu söyleyebilirim. Hem mesleki yaşamımdan hem de kişisel yaşamımda narsistik özellikleri olan kişilerle karşılaştım. Hatta narsistik kişilik bozukluğu olan birçok kişiyle karşılaştım. Yani burada daha ağır derecede olanlar da dahil olmak üzere. O yüzden hani konunun nasıl bir şey olduğunu az çok biliyorum. Ve eğer bugün anlatacağım iki prensibin farkında değilsen, bu kişilerle bir arada olmanın ne kadar acı verici olduğunu, ne kadar insanı çaresiz hissettirebileceğini de biliyorum. Bugün sana narsist eğilimleri olan kişilerle nasıl bir iletişim kurabileceğini, psikolojik olarak özellikle kendini nasıl güçlü hissedebileceğinin iki yolunu, iki prensibini paylaşacağım. Konuya dediğim gibi biraz daha benzer içeriklerden farklı bir perspektifle yaklaşacağım. Yani belki benim gibi, benim perspektifimle anlatan kişiler vardır bilmiyorum ama gözlemlediğim kadarıyla daha başka bir açıdan bakıyorlar ama ben biraz daha farklı bir açıdan bakıyor olacağım. O yüzden de ilk başta anlatacaklarımı eğer yüzeysel düzeyde dinlersen E, tasvip etmeyebilirsin, beni eleştirebilirsin. O yüzden de eğer bu videonun sonuna kadar izlemediysen beni tam olarak anlamamışsın demektir. Aradan bir şeyleri çekip ona göre bir yorum yazma, bir eleştiride bulunma. Eğer bir eleştiride bulunacaksan gerçekten bu videonun sonuna kadar beni dinle. Hatta bu videoyla bağlantılı olabilecek diğer birkaç içeriği de izledikten sonra bir yorumda bulunursan çok daha sağlıklı olur. Narsist olduğunu düşündüğün kişiler karşısında psikolojik olarak kendini güçlü hissetmek istiyorsan yapman gereken, hatta acilen yapman gereken şey kendine saygı duymaktır. Kendine saygı duymak için bir başkasının onayına ihtiyacın yok. Hele ki bir narsist özelliğe sahip birisinin onayına hiç ihtiyacın yok. Eğer bunu iyi içselleştirirsen karşındaki kişi, hani narsist olduğunu düşündüğün kişi seni eleştirse, yargılasa bile bu senin kendine duyduğun saygıyı aslında etkilemez, değiştirmez, senden bir şeyleri götürmez. Tabii bunu duyunca belki de e, beni şu anda eleştirebilirsin, haksız olduğumu düşünebilirsin. Hani insanın sonuçta onaylanmaya, takdir edilmeye ihtiyacımız var. Yani hiç mi beklemeyeceğiz karşı taraftan diyebilirsin. Tabii ki bunları bekleyebilirsin. Ama karşı tarafın söylediği ya da yaptığı bir şey kendine duyduğun saygıyı çok yükseltip çok alçaltmamalı. Hani bu konuda dengeli bir e, hissiyatın olabilmeli. Teorik olarak belki buna katılıyorsun, evet, ama pratikte bunu yapmak zor diyebilirsin. Yani evet, benim kendime duyduğum saygının iyi olması gerekiyor ki kimse beni söylediği şeylerle, yaptığı şeylerle etkileyemesin. Ama yapamıyorum, yani çok etkileniyorum diyebilirsin. Belki de şöyle bir durum yaşıyorsun. Bu narsist olan kişiler hani o dili o kadar iyi kullanıyorlar ki benim hassas noktalarımdan o kadar iyi girip beni manipüle edebiliyorlar ki onlarla biraz konuşup zaman geçirdikçe kendimden nefret edecek hale geliyorum diyebilirsin. Böyle bir durum içinde olmak gerçekten zor ama böyle olmak zorunda da değil açıkçası. Eğer böyle bir durum içindeysen muhtemelen sen kendi yaralarının pek de farkında değilsin ve karşındaki kişi de bu yaralar üzerinden bilerek ya da bilmeyerek bir yerlere dokunuyor ve seni çok fazla yükseltiyor. Ya da farkındasın bu yaralar konusunda ama pek de bir şey yapmıyorsun. Kendi içsel yaralarınla alakalı belli çaresizliklerin var ve karşındaki kişi de tam da senin zaten zorlandığın noktalardan geliyor sana. Tabii böyle olunca da bir şekilde daha kendini kırılgan, hassas hissedebilirsin. Ee, bu eleştiriler sana daha fazla çarpabilir. Mesela diyelim ki eşin sana karşı yeterince takdir edici yaklaşmıyor. Daha eleştirel bir üslupla yaklaşıyor. İşte neleri düzeltmen, değiştirmen gerektiğiyle ilgili geliyor sana sürekli. Ve sen de ya niye ben takdir edilmiyorum, onaylanmıyorum, yeterince saygı duyulduğumu hissetmiyorum. Hani benim bu da özgüvenimi çok düşürüyor gibi hissediyorsun ve belki de eşini suçluyorsun. İşte sen benim özgüvensiz biri olmama neden oldun, senin yüzünden ben kendime olan saygımı kaybettim gibi belki de yakınıyorsun. Tamam, belki de gerçekten yani partnerinin, eşinin, sevgilinin bir şekilde daha çok negatiflere odaklanması ve bunları daha çok dillendiriyor olması evet bir problem. Böyle olmaması gerekiyor. Ama bu senin kendine duyduğun saygıyı azaltıyorsa, kendinden şüphe etmeye başlıyorsan ve hani özgüven anlamında bu, bu seni çok aşağılara çekiyorsa muhtemelen zaten kendi içinde özgüvenle ilgili belli sorunların var. Bu eleştirildiğin konularla ilgili kendine sorman gerekiyor. Gerçekten benim burada aslında kendi içimde rahatsızlık duyduğum, zorlandığım bir konu var mı? Eğer öyleyse bir nevi aslında partnerinin, eşinin, hani narsist özellikte olan, hani öyle gördüğün kişinin sana olan yaklaşımları, o eleştirel üslubu senin aslında belli yaralarını kaşıyor demektir. Belki bunları gerçekten kendi ego tatmini için yapıyor. Yani senin yaranı görüp o yaranı e, acıtmaya çalışıyor. Böylece kendini daha güçlü, yeterli hissediyor ve senin hep daha aşağıda olmanı istiyor. Olabilir, yani böyle bir durum olabilir. Bu ciddi bir sorun ilişkilerde kesinlikle. Ya da belki de böyle bir niyeti yok aslında. Belki iyi bir niyet var. Yani sen belli kusurları, eksiklikleri görürsen, düzeltirsen o zaman hani kişisel gelişimine bir katkı sağlayacağını düşünüyor olabilir. Ama niyet ne olursa olsun evet, karşı tarafın daha çok negatifleri görüyor olması kesinlikle bir problem. Ve bunu ayrı videolarda da ele aldım. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Bu ayrı bir konu. Ama kendine saygı duyma anlamında sen de bir şeyleri karıştırmaması lazım. Bu yüzden de eğer açık bir yaran varsa bu yaralarına çok kolay bir şekilde dokunulabilir. Ve özellikle karşındaki kişi de hani manipülatif şekilde yaklaşma niyetindeyse, hani böyle bir kişi ise bu çok daha sancılı olur. O yüzden de açıkta olan yaraya hani nasıl yaklaşılır bir düşünelim. Eğer bir yerin yaralandıysa orayı temiz tutmaya çalışırsın, değil mi? Hani bir şekilde sararsın, sarmalarsın, ara ara pansuman yaparsın, dikkat etmeye çalışırsın, oranın tekrar darbe almaması için e, özen gösterirsin. Yani bir şeyler yaparsın ve vücudun bir şekilde orayı tamir eder. Gerekirse doktora gidersin. Hani e, bir ilaç sürülür, bir şey yapılır. Yani bir işlem yapılır. O yaraya seyirci kalmazsın. İşte benzer şekilde psikolojik iç yaralarına da böyle yaklaşman lazım. Ama sen bu yaralar tamam açıldı ama ben bu psikolojik yaralarım konusunda geçmişle alakalı, bu annenle ilgili olabilir, babanla ilgili olabilir, çocukluk döneminde özellikle. Tabii oradaki yaralar daha çok ihmal edilebiliyor. Bunun gibi belli yaraların varsa ve çok fazla ilgilenmediysen bu yaralarınla, gereken özeni göstermediysen, O noktada o yara açık kalmaya devam ediyor ve enfeksiyon kapma e, riski oluyor. Belki de enfeksiyon kapmış halde. O yüzden de hani o yarayı iyileştirmek kolay gelmiyor sana. Ama bil ki açık yaraların olduğu müddetçe kendine saygı duyman çok zorlaşacaktır. Ve karşı tarafın en ufak bir negatif yaklaşımı seni çok fazla sarsabilir. Bunu travmalarla ilgili ve hassas insanlarla ilgili paylaştığım içeriklerde detaylı olarak anlatmıştım. Hani o ilgili videoları da izleyebilirsin. Uzun lafın kısası, açık yaralarının iyileşmesinin sorumluluğunu alman gerekiyor. Böylece yaralarına birinin basmasını engelleyebilirsin, sınırları koyabilirsin, kendini koruyabilirsin acı çekmekten. Kendine saygı duymak için yapman gereken en önemli şey bu. Bunu kesinlikle söylediğim şekilde yapabilmen önemli. Narsist olarak tanımladığın kişiler karşısında yapmanı önerdiğim, dikkate almanı önerdiğim ikinci prensip de insanlara saygı duymaktır. Şimdi ne yani? Narsist olan kişilere de mi saygı duyacağız? Yani saygı hak edene verilir. Karşı taraf bana saygı duymuyorsa ben niye ona saygısız, saygı duyayım ki? Bu haksızlık diyebilirsin şimdi. Ama burada bahsettiğim şey, yani saygı duymak dediğim şey, kendi haklarını, düşüncelerini, beklentilerini kenara koymak değil. Yani bir nevi kendini ezdirmek değil aslında. Medeni sınırlar ölçüsünde kendine duyduğun saygıyı koruyarak kendini ortaya koymak ve karşı tarafa da benzer şekilde yaklaşmak aslında. Yani onun da kendi içinde saygı duyulabilecek özellikleri olduğunu, yani genel anlamda saygının zaten olması gereken her koşulda bir şey olduğunun bilincinde olmandan bahsediyorum. Burayı biraz daha açayım çünkü en çok eleştirinin gelebileceği nokta burası, farkındayım. Şimdi birine saygı duyduğunda aslında onun sınırlarına saygı duyuyorsun. Ve aynı şekilde kendi sınırlarına da saygı duymuş oluyorsun. Yani arada bir yere sınır koymaktan bahsediyorum. Eğer sen bir bireysen sonuçta senin belli yaraların var, güçlü tarafların var, güçlendirmeye ihtiyaç duyduğun noktalar var. Eğer bu böyleyse, senin için bu geçerliyse aynı durum bir başkası için de geçerli. Yani karşındaki kişinin de güçlü özellikleri var, güçlendirilmeye ihtiyaç duyan noktaları var ve yaraları var. Ama bu söylediğim saygıyı hani uygun şekilde koymak, herkesi kendi içinde değerlendirmek hiç de kolay bir iş değil ve ne yazık ki şu anda dünyanın sorunu da bu. Biliyorsun dünyada kutuplaştırarak insanlar birbiriyle iletişim kuruyorlar. Hani iki gruba ayrılıyor sürekli insanlar ve bu iki grup sürekli birbiriyle çatışma halinde. Ve bu kutuplar da belli etiketlerle yapılıyor. İnsanlar birbirine etiketler yapıştırıyor ve o etiket o insanın bütününü sanki temsil ediyormuş gibi yaklaşıyorlar. İşte iyi insan, kötü insan, işte bencil insan, fedakar insan, Narsist insan, ezilen insan gibi hani belli etiketlerle yaklaşıyorlar. Bir etiket insanı genel olarak asla tanımlayamaz. Yani mesela sen et yiyorsun diye sana katil demek ne kadar anlamsızsa birisine de bir etiket yapıştırıp onun bütününü temsil ettiğini söylemek o kadar anlamsızdır. Tabii et yeme mevzusunda nereden baktığına göre değişir. Hani veganlar belki de et yiyen kişileri katı bir şekilde vegan olan kişiler et yiyenleri katil olarak görebilir bu arada. Hani bu ayrı bir konu ama hani bir etiket insanı genel olarak tanımlayamaz. Bunu hani deneyimli bir terapist olarak da çok net söyleyebilirim. Hani etiketler, hatta bizim alanımızdaki belli tanılar mesela işte depresyon, panik bozukluk vesaire. Bunun gibi genel ve oldukça aslında genel değil de spesifik gibi görünen etiketler bile aslında ne kadar genel şeyleri içeriyor. Hani bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. O yüzden de narsist olarak tanımladığın kişi hani bildiğimiz anlamda narsistik kişilik bozukluğu tanısı alacak tarzda birisi olmayabilir. Yani sadece kendi egosunu düşünen, diğer insanı hiçbir şekilde umursamayan, onu kendi çıkarları doğrultusunda kullanabilen tarzda birisi olmak zorunda değil. Bunu çok sınıflara ayır, ayırmanın da anlamı yok açıkçası. Hani internette öyle şeyler de görüyorum. Hani narsistlerin de belli alt kategorileri var gibi. Şimdi bu alt kategorileri ayırdıkça aslında yine aynı sorunda kalıyoruz. Yani etiketler yapıştırarak insanlara yaklaşmak. Birine etiket yapıştırdığında bir kere saygı ortadan kalkıyor. Hani sen daha yukarıdan bakıyor gibi oluyorsun. İşte senin şöyle bir sorunun var, şu etikete sahipsin. O zaman sen şöyle bir insansın. Ama böyle yaklaştığında karşı tarafın biricikliğini göremiyorsun. Yani demek istediğim insana insan gibi yaklaşmak lazım. Onun bir paket, paket programı olduğunu görüp onu tanımaya, anlamaya çalışmak ve her şeyiyle kötü olmayabileceğini bilmek önemli. Saygı dediğim şey böyle bir şey. Tasvip etmek demiyorum, onaylamak demiyorum ama görmek. Ve narsist etiketini kullandığında da bilmiyorum ne kadar farkındasın. Hani ona narsist dediğinde o zaman kendini de ezik konumuna koymuş olabiliyorsun. Yani ezen ve ezilen olmalı. Narsist eğer ezen pozisyondaysa ben de ezilen pozisyonunda oluyorum. Hayır, ben ezdirmeyeceğim kendimi. İşte ona gününü göstereceğim, ispat edeceğim kendimi. Hani e, bir şekilde beni ezmesine izin vermeyeceğim deyip bir savaş haline giriyorsun. İşte böyle yaptığın zaman bunun önemli bir nedeni aslında işte dediğim gibi o narsist etiketini yapıştırıp oradan bakmak aslında. Ve o zaman ne kendine duyduğun saygı ne de karşı tarafa duyduğun saygı masanın üstünde olmuyor. Ve Kendi içsel yaralarınla birlikte hareket ediyorsun. Bilinç dışı dinamiklerin devreye giriyor. O yüzden de narsist olarak tanımladığın kişinin de hani belli aslında sıkıntıları olduğunu, belli yaraları olduğunu, işlevsel olmayan başa çıkma yolları olduğunu, iç dünyasında aslında huzursuz olduğunu, onun da onaylanmaya, takdir edilmeye aslında deli gibi ihtiyaç duyduğunun bilincinde olman çok önemli. Bunun bilincinde olduğunda o zaman hani onu da bir birey olarak görmeye başlıyorsun ve onun kendi biricik özüne göre aslında hareket edebiliyorsun ve ayrıştırabilirsin. Onun söylediği şeyleri hemen kendi üstüne almaman bu şekilde daha da kolay olur. İşte tüm bunlar için de önce senin kendine saygılı yaklaşman gerekiyor ki karşı tarafa da saygılı yaklaşabilesin. Sen kendinde güçlü özellikleri görüp takdir ediyorsan, karşı tarafta da eğer güçlü özellikler görüyorsan takdir edersin, onaylarsın, samimi şekilde tabii ki. Yani karşı taraf bir konuda böbürleniyorsa, kendini yeterli güçlü görüyorsa ve şöyle bir baktığında da gerçekten de diyelim ki çok çalışmış, uğraşmış, hakikaten güçlü özellikleri var. Neden takdire esirgeyesin ki? Onaylayabilirsin, takdir edebilirsin. Eğer sana karşı eleştirel bir şey söylediyse hemen bunu varlığına bir tehdit olarak almak yerine şöyle bir düşünüp ya acaba bu eleştirdiği noktadan ben bir şey alabilir miyim? Söylediğinde bir doğruluk payı olabilir mi? Belki onun abarttığı kadar fazla değil ama yani diyelim ki seni tembel olmakla suçluyor. Çok fazla ertelediğin için her şeyi. Şimdi buna bozulup hemen karşı tarafa kendini ispat etmeye çalışmak yerine ya gerçekten ben e, konforuma, rahatlığıma önem veriyor olabilir miyim? Hani ekstra derecede, hayatımı sabote edecek derecede. Aslında belli hedeflerim var, yapmak istediğim şeyler var ama bunlar için gereken gayreti göstermiyor olabilir miyim? Kendi içinde böyle bir sorgulama içine girmen lazım. Tabii eğer bunlarla yüzleşmiyorsan, bu senin için açık bir yaraysa, karşı taraf direkt o yaraya bastığı için hani olduğun yerde zıplayıp bir şekilde o yaranın acısıyla belki uğraşıyorsun ve benim yarama basma diye tepki gösteriyorsun belki ama aslında karşı tarafın söylediğini bir geri bildirim olarak alabilirsin. Karşı taraf geri bildirim verme konusunda evet sıkıntılı, o ayrı bir konu. Ama sen bu geri bildirimi kendi içinde dönüştürebilmelisin. Kolay mı? Değil, kesinlikle. Kolay olduğunu söylemiyorum. Kendi hayatımdan da bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama sen bu kolay olmayan şeyi yaptığında, yani hem kendine saygı duyup hem karşı tarafın sınırlarını görüp ona da saygılı şekilde yaklaşmaya devam edersen, Pozitif bir model olacaksın aslında ve belki de karşındaki kişi, özellikle tabii ki yakınınsa, hani öyle bir uğraşı olur. Hani eşin, dostun, annen, baban diyelim ki, dediğim tarzda yakınlarına böyle yaklaştığında o narsist olarak gördüğün kişinin belki de sende bazı pozitif noktaları görüp ya böyle de olabiliyormuş. İnsan kendine saygı duymak için diğerleri üzerinden egosunu tatmin etmek zorunda olmayabilirmiş. Ya bunun bir nevi tadını almaya belki de başlayabilir senin üzerinden. Yani ona örnek olabilirsin belki, kim bilir. Belki zor bir ihtimal olarak görüyorsun ama hani bunu da bonus bir katkı olarak görebilirsin. Ama tabii ki amacın narsist olan birini dönüştürmek olmamalı. Çünkü bu hiç kolay bir şey değil. Hadi narsist olmayı da kenara koyduk. Herhangi birini değiştirmek için bir şeyler yapmak hiç de kolay bir iş değil. Narsist yaklaşımla ilgili çok basit bir örnek vereyim kendi hayatımdan. Mesela YouTube kanalıma gelen bazı yorumlar oluyor. Bu yorumlara baktığımızda aslında hani yazan kişinin narsistik özelliklere sahip olduğunu görebileceğimiz tarzda üsluplarla karşılaşabiliyorum. İşte sen de çok sıkıcısın, ne olduğunu zannediyorsun, işte niye lafı uzatıyorsun, niye böyle yavaş konuşuyorsun tarzı negatif yorumlar geliyor. Yani üslubu daha yumuşatıyorum, daha sert şekilde. Hatta bazılarını sildiğim de oluyor açıkçası. Hani çok kaba bir şekilde ve hiçbir şeye hizmet etmeyen şekilde yorumlar geliyorsa hani bu yorumları görüyorum ama yayınlamayabiliyorum. Şimdi burada hani otomatik refleks insanın içinden şey diyesi geliyor. E niye izliyorsun o zaman? Hani git başkalarının daha eğlenceli olan videoları izle. Hani ya da git Netflix izle. Tamam ben böyle biriyim, ne olmuş yani diyesi geliyor insanın ama ben bunu demek yerine buradan gerçekten alabileceğim bir şeyler var mı? Gerçekten de videolarım sıkıcı olabilir mi? Gereksiz uzatıyor olabilir miyim? Bunu kendime soruyorum. Bugünkü video da uzun oldu mesela. Yani daha kısaltmaya çalışıyorum ama hani konuştukça konuşasım geliyor ve yüzeysel düzeyde de kalsın istemiyorum. Ama sonuç olarak bu, evet bu üslup sıkıcı gelebilir. Konuşma tarzım sıkıcı olabilir. Yavaş konuşuyor olabilirim. Çok eğlenceli bir adam değilim, farkındayım. Ve bu da videolarda hani çok uzun uzun izlenmememe neden olabilir. Ama hani pozitif geri bildirimleri de çok alıyorum. Gerçekten söylediğim noktalara ihtiyaç duyan, kişisel gelişimine önem veren kişiler hani sonuna kadar dinliyorlar, birçok şeyi alıyorlar. Yani bunun da farkındayım. O yüzden de kendime duyduğum saygı zaten iyi durumda.
Yani bu yorumlar az bile olsa, pozitif anlamdaki yorumlar, ben doğru bildiğim şeyi yaptığıma inanıyorum ve zaman içinde de bu daha da iyi bir noktaya gelecektir. Daha çok insana ulaşacaktır. Hani bunun farkındayım. Ulaşmazsa da bunu da bir geri bildirim olarak alırım. Ve buradan bir şeyleri öğrenmeye çalışırım. Yani benim felsefem böyle. Yani böyle yorumlar geldiğinde bu kişilere karşı kin beslemiyorum, öfkelenmiyorum, hani rüyalarıma girmiyor, sinirimi bozmuyor. Sonuç olarak bir zaman ayırmışlar, paylaşmışlar geri bildirimlerini. Kaba da olsa, saygısız şekilde de yazılmış olsa bir şeyler alabilirim diye bakıyorum ve bu bana iyi geliyor aslında. Özetle kendine ve diğer insanlara saygılı bir şekilde yaklaşma prensibini iyi bir şekilde içselleştirirsen, narsist olarak gördüğün kişiler karşısında psikolojik olarak çok daha güçlü hissedeceksin. Hani bunu çok net söyleyebilirim. Tabii bunu uygulamaya geçirmek hiç de kolay bir iş değil ama bunu kolaylaştırmak açısından YouTube kanalımda birçok faydalı içeriği paylaşıyorum düzenli bir şekilde. Önceki videoları da hani bağlantılı olabilen ihtiyacına göre kendine saygı duyma konusunda özellikle zorlandığın noktaları daha da kolaylaştırabilecek içeriklerimi izleyebilirsin. Bugün anlattığım konuyla ilgili görüşlerini, deneyimlerini, eleştirilerini aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşırsan sevinirim. Narsizm konusunda açıkçası anlatabileceğim çok fazla şey var. Çok farklı noktalardan, çok farklı boyutlardan birçok şey anlatabilirim. Eğer bu konu ilgini çekiyorsa belli soruların olabilir. Belki başka kişilerin pek anlatmadığını gördüğün noktaları bir de benden dinlemek istersin belki de. O noktada bunları da yorumlar bölümünde paylaşabilirsin. Kendine iyi bak ama gerçekten iyi bak. Bunu iyi bir şekilde yaparsan, kendine iyi bir şekilde bakarsan, narsist olarak gördüğün kişilerden bu şekilde olumsuz etkilenmeyeceksin ve kendini güçlü hissedeceksin. Tekrar görüşmek üzere.